Hepinize selamlar arkadaşlar. İyi akşamlar ya da günaydın ya da günaydın. Ne zaman izlediğinize bağlı ama ben benim şu an çekiş saatim saat gece on iki. Tam <laughs> on ikiye bir var. Ee, bugün sizle ne yapıyoruz? Yani bir seriye başlayıp başlamayı düşünüyorum. Uzun süredir video çekmiyorum. Zaten iki video attım sonra duraksadım. Neyse, bunlar şu anki konumuzla alakalı değil. Şu an ekranda gördüğünüz üzere teknik direktör kariyerine başlayacağız. Nasıl bir kariyer olacak? Normal kariyer tarzında, rebuild tarzında değil. Dümdüz kariyer. Galatasaray'ın yeni başkanı Burak Elmas ve tabii ki Galatasaray'ın hocası Fatih Terim ile beraber bir Galatasaray kariyerine atılmayı düşünüyorum. Teknik direktör oluşturayım. Sonra sizle görüşelim. Şimdi arkadaşlar ben oyun içine geçmeden, geçmeden önce size şunu da göstereyim. Benim kariyerde yaptığım cheat engine'den iki tane ayar var. Bunları size en baştan söyleyeyim. Kafanızda soru işareti kalmasın. Bir, keskinliği yüze çekmek herkesin, çünkü bununla uğraşmak istemiyorum antrenman olaylarıyla. Ve ek olarak hani normalde bildiğiniz gibi FIFA kariyerde bir oyuncunun hani çok böyle Ronaldo gibi, Messi gibi bir oyuncu değilse gücünü öğrenmek için yetenek avcısı raporu göndermeniz gerekiyor. Beklemeniz gerekiyor bir ay iki hafta. Artık oyun nasıl bir süre verirse yetenek avcınıza bağlı. Bu Global Transfer Network'ta Rival Player Data dediğim olayda oyuncuların güçlerini direkt olarak görebiliyoruz. Hani ben böyle oynamayı seviyorum. Normalde de böyle oynuyorum kendi kariyer. Kendim öylesine zevkine kariyer açtığımda. Bunu da size belirteyim dedim ama eğer hani derseniz işte engine'i kapat, sade olsun, doğal olsun. Onu da yaparım. Sıkıntı değil ama en azından ilk transfer dönemimizi böyle geçireceğimiz kesin. Onu belirteyim dedim, en azından kafanızda soru işareti kalmasın. Yani şimdi <laughs> şimdi oyun içine geçtim. Fatih Terim yapmaya çalıştım ama internetten bir videodan baktım. O da onun yaptığı gibi olmadı ben. <laughs> Benimki daha kötü oldu ama olduğu kadar hani sonuçta zaten amacımız bu değil, amacımız kariyerin olması. Elimizdeki bu kadar, elimiz <laughs> bizim elimizdeki Fatih Terim bu. Ayarlarımı da göstereyim size. Efsanevi değil ayar. Seçkinde oynuyorum. Maç sürem altı dakika. Euro. Görüşme katılı katı. Bu önemli. Gevşek sıkıntı oluyor. O yüzden katıda kalması tercih. Kulüp devri yok. Milli takım iş teklifleri etkin olabilir. Sıkıntı değil. Şu an ekrana bakarak konuşuyorum. Size bakarak değil. Çünkü oyuna da bakmam gerekiyor haliyle. Şimdi bizden sezon öncesi turnuva davet seçmemizi istiyor. Seçsem mi seçmesem mi diye düşünüyorum. Sonuçta geçen sene şampiyon biz olamadık. Bu arada işimize yarayacak. Hani normalde buradan on yedi yaşında olması çıkartırdım belki de. Yaşı, yaşları büyük. Buradan çıkarabileceğim tek işim, işim. <laughs> Buradan çıkarabileceğim tek isim Paco Villalba olur. Şimdi bakalım bir kadromuza bakalım neler yapabiliriz. Hemen bir kadromuzu düzenleyelim, sonra ben size geri döneyim. Şu an mevcut takımda baktığımızda ortaya çıkabilecek en iyi ilk on bir bu. Şimdi ben bir transfer listesini ayarlayayım. Hani gidecekler, gelecekler vesaire. O zaman sonra size bir geri dönüş yapayım. Şimdi gördüğünüz üzere şu an transfer listesine koyduğum oyuncular bulunmakta, pozisyona göre sıralı.
Bu gördüğünüz isimler yeni sezonda bizde olmayacaklar. Göre ilerledim. Şu an gördüğünüz gibi hızlı simüle edersem keskinlik yüzleyecek. Çitin içinden açtığım için. Bunun yüzlemesi yeterli. Şimdi şeyi kaldıracağım. Hemen takvimden size de göstereyim. Sadece antrenman günü. Şey pardon. Sadece dinlenme günü. Hatta yalnızca dinlenme. Aynen öyle. Bakalım. Şeyde hazırlık maçı kupasında. İlk maçımızda simülasyon takımı ne yapacak acaba? Mustafa Muhammed yerine Falcao gitsin çünkü Falcao simülasyonda etkili olabilir. Hızlı simüle ettik. bir bir fena değil. İyi. Golü Falcao atmış. Sırada bir dostluk maçı daha var. Hemen bunu da simüle edelim. Southampton'a üç bir yenilmişiz. Emre Akbaba penaltı kaçırmış. Tek golümüzü Onyekuru atmış. Muslera ha? Nikola Katic ha? Ah. <laughs> Satmayı düşündüm ben, sence bu adamı satar mıyım? Hani gerçekten kalite sıkıntısı çekmediğimiz gibi oyunda da çekmiyoruz. Bu yönden iyi. O zaman bu fırsatını alma. Yok hayır. Direkt kiralayın iki yıl sizin olsun. Büyük ihtimalle eğleneceğiz bu arada. Hazırlık kupasından. Mustafa Muhammed atmış. Da maçı satmış. Federico atmış. Elendik. Feghouli'ye on dört milyon gelmiş. Buna ne deriz? Görüşme yapalım. Ben sizi bekleteyim yine, ne olur ne olmaz şimdi. Sonra şey yatırırsa. Sadece Torino. Aa sadece bu. Ha, Jack'ne iki tane teklif gelmiş. Okey. Jack'ne iki yıl kiralık diyor. Eh, kiralık gitmez. Ben onu direkt bonservisiyle göndermeyi düşünüyorum da. O zaman şu Feghouli'yi on altıya falan gönderelim ya. Çünkü hem yaşlı oyuncu hem de sonuçta maaş yükü de var. Gel bak. on altıya anlaşalım Torino temsilcisi. Aa, red, iyi be. Kalır bende. Sadece teklif senden mi geliyor? O zaman bir de Mbaye Diagne'ye göz atalım. Beşiktaş çalıştırmıştı bu hoca doğru. sekiz milyon olan az mı istedik acaba? Direkt tak diye kabul ettiler çünkü. O zaman bu için kabul etmişler. O zaman bu da kabul ederse iki sene oynasın Arjantin'de. Kendini geliştirsin. Aa, o zaman bu kabul etmedi. Kerem Ersun için iki yıllık kiralık. Güle güle Keremciğim. Tabii sen gitmek istersen. Şimdi bir saniye. Orta sahada... Aa, bilmiyorum, hazır oyuncularını bonservisini almak istemiyorum ya. Bir de ne bileyim elim şey... Hani dedim belki gerçek transferler yaparım diye de emin değilim ya şu an. Hani Mustafa Muhammed kalacak forvet o bir. Garanti zaten de. Onyekuru Feghouli. Zaten Mustafa Muhammed bizde gözüküyor. Oyunda Zamalek olmadığı için. Şimdi Gedson'un yanına bir tane orta saha şart. Şimdi orta saha listesini oluşturduk arkadaşlar. Orta sahada kaç adayımız var? dört yedi tane adayımız var. Bence Kendini de biz geliştiririz hem oynatırız. Bence bizim için en mantıklısı Elif Elmas. Ki sekiz nokta sekiz milyon çok güzel para. Ben direkt satın alma teklifini götürüyorum Elif Elmas için. Haydi bakalım. İnşallah teklifimizi kabul ederler. Bir de bu oyuncu Türk statüsünden sayılıyor mu acaba? Gerçi yabancı kuralını kullansam mı oyunda kullanmasam mı emin değilim ama. On, onu da siz yoruma yazın. Hani yabancı kuralı yap gerçekçi olsun derseniz onu da ona göre düzenleriz artık bir sonraki sezona. Ben sonraki satıştan payı kaldırdım. sekiz buçuk teklif etti. sekiz nokta sekiz diyordu ama ben bu transferi sekize bitirebileceğimizi düşünüyorum ya. sekize biter bence. Bitti. Hayırlı olsun. Hani illa kabul etmezse imza primi olsun, imza primi olsun derse derken. İyi, Elif Elmas hayırlı olsun. Diğerlerini çıkardım bile. İlk transferimizi yaptık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Hemen onu da ilk on bire monte edelim. Elif Elmas. Dur pardon, edemedik. Tabii Gedson karşı, Gedson'a karşı, Gedson'la karşılaştırınca Elif Elmas daha iyi ama oyuncu istatistiklere göre gerçi. Şimdi hani yanlış <laughs> anlaşılmak da istemiyorum hani. <laughs> Ondan yani. Hallettik. Feghouli'nin satışını bekleyeceğiz. Taylan, ha, Taylan gidemez abi. Diagne, ya Diagne kiralık değil. Feghouli'ni de Oh, Atletico istiyor. Abi Atletico'nun parası vardır. Zengin takım Atletico. Git git git. Hiç. Sen düşünme Galatasaray ne olacak diye biz. <laughs> Biz Galatasaray'la izleriz bir şekilde. üç aylar topçum benim. Abi sen çıldırmış kafayı yemişsin ya. Niye herkes tek bir fiyatta ısrarcı? Ya tamam yaşı var gerçi. Ama heh sonunda be. Helal olsun Simeone. Tebrik ederim. Oo, Falcao dedi. <laughs> Fenerbahçe. Hmm, aslında ya bana karşı oynarsa gol atma ihtimali de var ama. Abi gitsin ya. Üf, aman. on bir. Sağ ol Emre hocam. Babel için de teklif geldi. Şimdi çok güzel transferler yapabiliriz yalnız ha. Forvet yedi gelecek. Sağ kanat da gelecek. Gelmek zorunda çünkü. Allah bir an, e, karşı balkonun perde, rüzgardan dolayı perdesi şey yapıyormuş, oluyormuş. Hareket ediyormuş, ben de diyorum tavandan oluyor. Çok az, az istedim sanki, biraz da olsun. Şimdi bir dakika. Direkt, direkt transferlere yapışalım çünkü yedek forvete ihtiyacımız var. yüzde bin beş yüz. İşe gidelim bakalım bir daha bu arada. Kaç zaman, kaç anlaşmıştık biz sizinle ya? Hatırlamıyorum. üç yedi yüz elli anlaşmıştık. dört vereyim ben size. Ya niye ne istiyorsun illa?
üç yedi yüz elli adamdır ya. Hayır Linnes hayır. Linnes hayır. Linnes olmasın. Dikkatimi dağıttı. Gel arama hayır. Hayır ya, Leitch transferi. Yattı bu transfer. Şimdi yine yaş hesabı. Ryan Kent en genç. Dur ne oldu? Heh, tamam düzeldi. Yanlış yere basmışım. Ya Ryan Kent ya da Theo Bongonda. Gel ya sen Liverpool görmüş adamsın. Para, gerçi parayı da düşünecek olursam yine bu adam daha mantıklı. on beş milyon dolar. Hadi lan. Ryan Kent gelirse bizim sağ kanat sorunu çözülür. Anlaşalım. on üç beş yüz. Nasıl para? Güzel para abi. Yani ben olsam benden kabul ederdim. Gel bak maaşını sen söyle. kırk üç mü? Tamam al senin olsun. Bonusu çıkaralım. Al git kardeşim evine. Ya hadi hadi uğraştırma bizi hadi. Hayırlı olsun. Abi bu aralarında çok büyük fark var ama ikisi de aynı yaş. Hak eder mi ya o kadar parayı? Hak eder be, niye hak etmesin? Fry çıkar alnının akıyla oynar orada. Ama döndürme bana şimdi. Abi dokuz buçuk ne? Yo dokuz buçuk vermem ki. Abi yedi buçuk neyinize yetmiyor? Bu gavurlarla mı uğraşırım? sekiz yüz tamam gel Allah'ın belası gel. Şu an kadromuz lig için abi fena değil gibi ama emin değilim. Bir de keşke forma değiştirseydim. Muslerimiz yok. Haydi bakalım. Kayseri'de Ali Bek var. Hiç sevmem. Gram sevmem Ali Bek'i. Şimdi onu da takımında oturması lazım biraz. Ali Bek hayır. Hayır bak. Gördün mü? Çok tehlikeli bu herif. Dakika on dört. Aslında maç süresini düşürebilirim video için ya. Lan oğlum. Ver artık. Ver lan ver. Ya niye ikiniz aynı anda kayıyorsunuz bak. Bak hayır. Bak o top dönecek dolaşacak Ali Bek'e gelecek. Çıkartın oradan. Ha tamam. Çıkarız buradan. Muhammed ver. Elif Elmas. Ya çok hızlı değilsin ama Kolavicius'u da tekniğinle geçersin. Hadi Elif. Oy Elif. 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 Çek topu Elif. Pas fena değil. Taylan. Gedson. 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 Ne yaptın Gedson? Onyekuru korneri kullandı. Korner kullanmanın taktiği falan da yok ben. Taylan göz kontrol. Taylan. Uy. Ya çok içten dışa falso gitti ya. Niye böyle oldu? Garip. Lennon. Muhar Atama. Avramovski. Of. Atma. Of, <laughs> Of çok güzel gol yedim. Bruno Fernandes'in bunu atacağını düşünmemiştim bu arada ya. Böyle bir gol yiyeceğimi de düşünmemiştim. Aha umarımın gözü şey olmuştu. Adam antrenmanlara çıkmaya başlamış. Onyekuru. Henry Onyekuru. Onyekuru vurdu. Savunmadan sekti. Dönen top. Yine Onyekuru. Şık pas. Elif Elmas. Onyekuru. Gedson Fernandes. Fernandes dedi karşılığı golleri, skor bir bir. Saat olmuş gece. Ne, ben bu video çekmeye başladım, saat on iki idi. Ben videoyu nasıl kısaltacağım? Kent. Ryan Kent çekti topu. Ryan Kent bir daha çekti. Ryan Kent penaltı peşinde. Ryan Kent. Ryan Kent geçemiyor bir türlü ya. Aha. Sakin oynarsak atarız bu. Onyekuru. Henry Onyekuru direkten dönen top. Ryan Kent. Dakika otuz beş. Ryan Kent attı. iki bir oldu. dokuz numaralı formaya almış Ryan Kent. Helal be. Boş pozisyonda değerlendirdi. Çok çabaladı orada vallahi gol olsun diye. Çalımlarıyla burada bomboş pozisyonda attı Kent, helal olsun. Ah, pas çok hızlı Elif için. Ben bunların antrenman planlarını da yapmam lazım. Aman diyeyim, ikinci yarıya iki iki girmeyelim. Vallahi ağlarım. Vur oğlum. Hocam bitirme hocam. Süre olsa olamam. Süre olsa böyle topu kazanamam ya. Neyse hadi bakalım. İkinci yarıyı girsin bakalım ne, neler yapacak Yedlin. Yedek forvetim şu anlık Babel ama gerçek bir yedek. Hatta hani bilmiyorum, Mustafa Muhammed'in gücü yetmiş beş yetmiş sekizlik bir forvet bulunabilir, bulunabilir mi? Rafael Santos Borra'yı çok severim. Ama dediğim gibi kullandığım oyuncuları almamaya çalışacağım. Saracchi, Gedson Fernandes. Ulan aslında var Alioski'yi çok seviyorum ya. Alioski'yi mi satın alsam? Neyse dur bakalım ona. Diğer videoda bakacağım ya. Gedson, Elif! Elif Elmas attı, üç bir oldu. İşte bu. Helal olsun Elif. Fenerbahçe'den sonra Galatasaray içinde oynuyorsun. Ve golünü de atıyorsun. Saracchi vur oğlum. <laughs> Of, Saracchi'nin Göztepe'ye attığı gol geldi aklıma. Geçen sene, o zaman zaman ne kadar hızlı geçiyor. Geçen sene değildi o. Of. Oha. Şaşırdım şu an. Kayseri'ye bak nasıl top oynuyor. Yani gol atamadıklarına bakmayın bu arada. Ben zorlanıyorum oynarken. Ya penaltı da vermezsin ya. Sıçtım şimdi babanın şarap çanağına.
Uğur Demirok'tan gol yedim ya. Hiç de sevmediğim oyuncudan. Abi dördü atsaydım ya. Geldi Henrique, ver pas. Helal. Elif. Hayır Elif. İptal et. İptal edemiyorsun ki. Yer yön değiştirmek zorunda kalıyorsun. O da buna sebebiyet verdi işte. Luyindama helal olsun. Elif bu sefer atar pas. Offside ya da değil. Offside'miş. Marcao. Dokunamadı. Artı iki, artı üç uzar. Ku geldi pardon. Lennon. Bitti. Oh. İlk maçımız üç iki. Güzel. Güzel sonuç. Tamam. Fry da hayırlı olsun. Kim bu? Dael Fry. Okey. Hayırlı olsun Fry bize. <laughs> Of ah. <laughs> Oy gücü yükselmiş. Aldığımız paranın yani üstüne bir güçle gelmiş oldu bu durumda. Pardon. Sana şans vereceğim demesem daha iyiymiş. Düşüneceğim seni. Yeter. İkinci maçta oynarız artık, yapacak bir şey yok. O zaman bu videodan bu kadar arkadaşlar. İlk videomuzda üç tane transfer yaptık. Fry, Elif Elmas ve kimi aldık diğer ya? <laughs> Ryan Kent'i aldık. Şu transferle başladık bakalım. Yorumlarınızı ve görüşlerinizi mutlaka belirtin. Yorumlarınızı demeyeyim de görüşlerinizi mutlaka belirtin. Şunu al, şöyle yap, böyle yap, taktiği çevir, bilmem ne yap. Bunlar önemli çünkü hani sadece benim yönettiğim bir şey olsun istemiyorum. Sizin de bana yardımcı olmanızı istiyorum. Gördüğünüz gibi takım bu, hatta hemen Kent'i de ekleyelim unutmadan. Yani sizin tavsiyeleriniz üzerine ilerleyecek bir seri olmasını istiyorum. Hem kendi düşüncelerim hem sizin tavsiyeleriniz. Güzel bir seri yapabiliriz bence. Neyse çok uzattım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.